Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım kayıt açılmış mı? Okey. Bugün ormanda Ekko oynuyorum. Dediğim gibi orman main değilim. Fagam eyvallah, yardım et Faga. <laughs> Ne oluyor? Bakalım ortaya ne çıkacak.
Tek derdim yarının belirsizliği olsun.
<laughs>
Geleceğini gördüm. Sargılar içindeyim.
Yasuo versus. Yasuo. <clears throat> Bakalım Kayn var karşımda, neler yapacağım. Top lane bir Yasuo. Şöyle yapacağım o zaman. Yasuo Yasuo. Evet.
Her saniyenin önemi var.
Umarım buraya hemen alırım. Beyza yardıma gel Beyza.
E Şey, benden bir tane daha görürsen sor bakalım anahtarı nereye koymuşum.
<laughs> Niye help diyor?
Planlamayı ben yapmadım vallahi.
<laughs>
Bana gelişi böyle. Kafada yolculuk zamanımı karıştırmıyor.
Aldatılıyorum.
Ben olsam yapardım.
Çok zor oluyor ya Ekko ilk başlarda. Sonradan kolay da. İki mid mi yapıyorlar gerçekten? Abi şaka mısınız? Top'a çıksanıza.
Hadi. Bu hareketler bayrağı.
Oha, alamadım hala bu arada ya. <clears throat> Çok geç aldım onu. <clears throat> Şimdi şöyle pasifi yedirelim. Kartlayalım birazcık. Tak.
Damarıma bas.
Şöyle çok iyi. <laughs> Ulan iki kişiler diyor. <laughs> Tamam, şimdi buradan mid'e gank atamam. Mid de mi ki? Yok. Ha, top A F K karşında öyle mi? Tamam, master yok. Neyse fena değil.
Sorumluluktan nefret ediyorum.
Bakalım ortaya ne çıkacak. Master geldi. Onun Pyke'ımızı <laughs> Allah'ımıza.
Ama bunu da savuştur. Gel bir şey deneyeceğim.
Ya iki mid yapmasalar çok güzel olacak. Normal oyun giriyorum şu an. Öyle hem ben YouTube videolarına alışırım diye hem de karakterlere alışırım diye. Normalde Ranked'da Ekko oynayan birisi değilim tabii.
Akıllı
Şimdi smite atacağım. üç on beşte Scuttle çıkıyor, ona gideceğim. Tak. Çok güzel ya, açtım. Bu adam iki level. Benim double buff'um var. Bu adamı kesebilir miyim acaba? Bir deneyeyim bakayım. Şöyle bir double açsam şuraya doğru.
Gelecek Zaun. Başardım.
Nasıl oldu bu arada, ben anlamadım. Şuradaki X P alayım. Abi normal oyunda iki mid yapmazsın bu arada ya. Yani normal oyun sonuçta bu. iki mid niye oynarsın ki? Top lane'in var işte, mis gibi, gel burada farm yap. Evet, çok güzel Q'ydu abi. Bu arada flashlayacaktım. Yapmadım. <clears throat> Kıskanç Silas'ım yemi görüp aldın değil mi? <laughs>
Yaşamıyorum.
Görevden geldi. Neyse top'a çıktık, kill verdik abi. Double buff da verdik. O çok kötü oldu. Bir yerden toplamam lazım şimdi benim oyunu. Yanıt ver. Ne o?
Tehlike benim göbek adım.
<clears throat> Şu bota bir gank atarım aslında ya. Bakayım. Aynen, gank patlar oraya. Tak.
Zaman mekan dinlemem, dalarım.
Ya bunlar harbiden maymun bu arada ya. Abi iki mid nedir ben anlamadım. Geldim oraya, geldim geldim geldim. Arkadan arkadan arkadan. Tamam, oynuyoruz buraya bence, oynayamıyor muyuz? Tertemiz. Bu öldü mü? Yok.
Sağ gösterip sol vururum.
Tamam, çok iyi. Kaç canı var onun? Bir combo öldür mü? Ölmez. Tam kayboldu amına koyayım. Vuramadım bile. Neyse. Bir kill çıktı oradan. İki harvest. Nice. Aa, ne oldu? Neyse bir atayım ya. Aa, tuttu onu. X P alayım, X P alayım, X P alayım. Güzel. Burayı itelim bu arada. Burayı itelim, itelim burayı. Tertemiz. Hop tak. Şuna smite atayım. Kaçırmak istemiyorum. Tertemiz. <clears throat> Yok yok, gitme gitme gitme. <laughs> Ne yapıyorsun? Şuradan bize geri yok ya. <laughs> Çok iyi ya.
YouTube'a video çekiyorum dur. <laughs> Şimdi tapa çıkmayacağım abi. Gittim kill verdim. Boşu boşuna öldük orada. Abi bunlar iki mi oynuyorlar? Yine ezilmişler ya. Ben anlamadım bu işi. X P'de her türlü adam öne geçip vuruyor zaten bunlar, o belli de. Yani tapta mis gibi bir ve bir atmak varken yani neden midde iki ve bir zorluyorsun ki? Çok güzel abi. Red'im çıkıyor. Red'imi alayım.
Hesabını verebilirim.
Botu tekrar gidebilirim ya. Aa öldü. Aa. Tak. Çok iyi abi. Gidiyorum hemen. Gidiyorum gidiyorum. Şu bot oynar mıyız tekrar ya? Belki oynarız. Bekliyorum. Lux'ı bekliyorum. Tertemiz. Mis gibi. Tak smite attım, yavaşladı. Üf, mis gibi.
Düzelecek değil mi?
Sanmıyorum yok. Çünkü <laughs> video çektiğim için. Şimdi orada negatif K D olmasın. Klik klik bum be. Tak bir anda. Blue var mı? Tüh. Adam bu orman dönmüş. Taptı zaten Kayn şu an. Aa, diğer videoda kamerayı açayım ben. Şu an kamerayı muhtemelen görmüyorsunuz. Hatta şu an açabilirsem şu an deneyeyim. Buradan şöyle yapayım. Bir tık daha şöyle alayım. Tamam. Böyle iyi bence. Kitleyeyim. Tamam. Şu an harika oldu. Tekrar buraya oynayabilir miyim acaba? Onu düşünüyorum. altı level oldu.
Şansım hiç yaver gitmedi. Vermen gerekmiyor.
Tap'tayken Drake alabilir miyim tek başıma? Deneyeyim.
Gel de yakala.
Tamam. Biraz zor oluyorum bu arada ama. Bota gitsem daha iyi olacak. <laughs> Bota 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 bota.
Giderler olsun. Gel bir şey deneyeceğim.
Tertemiz be. Mis gibi be. Oraya harika oynadık bu arada. <laughs> Şapşal. <laughs> Çok iyiydin. Aa, kan geliyor, kan geliyor, kan geliyor.
Gel de yakala.
Gel de yakala. İçime gir, içime çok... Ah be. Zamanlama hatası ya bu arada.
Ah be, harbiden tam da ah be. Şimdi buradan bunu alacağım. Şöyle yapacağım. Hatta Karamür de alabilirdim bu arada ben. Aynen, bir Karamür alayım ya. Dursun köşede. Stekleyemezsem kalır.
Gibi en kötüsü oldu.
İşte bunu da alayım. Blue'ya gideyim. Top sıkıntı birazcık ya. Drake falan da alamayacağız galiba. dokuzu da benim mi? Blue kesin alacağım bu arada.
Aynı hatayı iki kere yapma.
Mastery burada. Atla ona, çok güzel. Tertemiz. Tam burada. Çok iyi abi. Bu arada şey de ölmüş. Onu görmemiştim öldü. Onu arıyorum burada. <laughs> Sola bakmamışım. Adam arıyorum nerede diye. Tamam, çok güzel.
Düşündüm de yapabileceklerimin sınırı yok.
Hmm. Güçlüyüm bayağı bu arada. Adam ready çıkıyor gibi. Şurada soru şey var. Hmm, kumu saati var bakalım. Ready çıkıyor gibi. Ama adam midde. Evet evet ready çıkıyor. Ready'ne gelecek bu adam. Şurada bir yerde bekleyebilirim bu arada. Tam şurada beklesem ne olur acaba? Buradan geçer mi?
Gel de yakala.
Hmm, kötü kötü kötü. Bat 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 bat. Tamam, bu öldü bu arada. Çok güzel oldu. Harika oldu. Red var burada. Ben red alayım. Şunu şöyle kırayım bakalım o adam nerede? Burada yok. Şuraya da almam lazım. <clears throat>
Gel de yakala.
Şuraya da aldım. Tak diye aldım bunu. Smite'ım yok. Çok iyi. Bu adam kaç canı var? Oo, fazlaymış lan. Nasıl oluyor?
Bir iki şeye bakıp geliyorum.
Bir iki şeye bakıp geliyorum. Güzel oldu, güzel oldu. Hatta şuradakini de alıp da
Boş oturacağım ama hata yaparım daha iyi.
öksürüyorum ya. Şimdi bota doğru yürüyeyim. Böyle yavaştan. <laughs> Neredesin iz? Bunlar pire galiba. Kendi redimi alayım şimdi. Ya da botu direkt yürüyeyim. Zaten redim double buff'ım var. Botu keserim bu arada, öyle düşünüyorum.
Arkana bak.
Şöyle arkadan dolaşayım. Tamam, bunlar çıktılar. Kim aldı? Aa, Master almış. Master'e öyle verdiğim ilk çok kötü oldu bu arada. Onu vermem çok kötü oldu.
Hareketler Baygar.
<laughs> Arkadaşlar videoya like alırsam çok mutlu olurum. Kanalıma abone olursanız. Çok yeniyim. Uzun süre video atmayı düşünüyorum buraya. Umarım bir şeylere başarırım. Buraya gireceğim bu arada şuradan. W atarsam buradan şöyle. Görüş varmış sanırım. Direkt öldü zaten. Çok güzel oldu. Herkes öldürseydi onu da. Burada blue var mı? Burada blue var mı? Blue var mı? Çok güzel, blue da var. <clears throat> Tarayalım şurayı. Çok güzel oldu. Bota yürüyelim mi şöyle? Tak. <laughs> Hmm, Dodge. Çok vuruyorum bu arada. Harvest aldım. Mis gibi. Şöyle biteyim şurayı. Tak. Bir şey diyeyim mi? Onlar da öldü bu arada. <laughs> Shield'a bak. Tertemiz. Ama top lane olmuş ya. Motor olmuş. Oraya gidemeyiz oraya. Minyonları beklemeliyiz. <clears throat> Tak. Soldan oyun. Evet evet. Yapacak bir şey yok. Ben tek atıyorum bu arada. Şimdi Mejai alırım. Bu arada canımın az olduğunu zannediyorlar. Ah be. <laughs> R atamadım bu arada. Şöyle yazayım. My bad ya. R atamadım. Ah be. Çok yakındı bu arada orası. Neyse sıkıntı yok. Şöyle Mejai alayım. Bunu alayım. Hmm, sonra. Tamam şöyle yapayım ya. Ya da Rabadon da alabilirim bu arada. Kalsın bakalım. Oyun G G galiba. Yok ya alırız. Sonra.
Dur şey yazayım. Beyler bir hi YouTube yazar mısınız yazayım. Bakalım neler olacak. Gel gel gel. Pis pis. Pis pis. Oho uyudun.
Beni hapise atsan benimki ağır.
Gelsene. <laughs> Ne yapıyor anlamadım. Blue alayım. Ya iki Drake de onlarda şu an ya. Jungle oynadığım zaman Drake alamıyorum. <clears throat> Mejai aldım umarım.
Aynı dinlemem dalarım.
Ölmem ya. Şunu da alayım. Blue alırsam şu an Yasuo'yu çıkar keserim. Hadi hadi hadi. Çok güzel be. Yukarıya doğru şöyle yürüyeyim bakalım. Şurada bir görüş var mı? Ward var mı? Yok. Yasuo nerede? Şunu biri alayım. Ha gitmiş galiba. Neyse redine koşayım adam.
Sadece sırf sormuyor.
<clears throat> Öldü bu ya. Çok rahat ölüyorlar bu arada. Geldim oraya. Nerede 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 nerede? O neymiş? O neymiş o neymiş o neymiş? Tak. İşte geliyor özel harekat. <clears throat> Şu adamın ormanı deneyeyim. Geçemedi mi? Tamam neyse bana gelmiyor galiba. Bu arada keseriz diye geliyor. Ulti basamıyorum ya. <laughs> Keşke R açmasaydım ama hiç. Yine <laughs> R basamadım. Hayat bir almışlar mı ya? Bakayım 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 bakayım. <laughs> Yazmamışlar. Ne oldu bana, kaçamadım. Şimdi Rabadon alacağım. Şöyle yapayım bakalım. Tak. Uf be mis gibi. Kaç A P'm var? dört yüz sekiz A P'm var abi. Hatta şimdi şöyle de yapayım. Abi ölmeyin artık diyor. Çok iyi.
Tek açacağız şimdi. Diyeyim bakalım şöyle.
Beklendiği
Kayıtta mı şu an video? Çok güzel abi. Üf, tek atıyorum. Sur verecekler bu arada.
Gel bir şey deneyeceğim.
Gel bir şey deneyeceğim.
Her saniye önemli.
Şu karşı ormana bakalım birazcık. Son ulti attım ya. Atabildim. yirmi beş mecayım var şu an. Yuumi ile beraber ölmüyorum. Hadi. İşte geliyor. <clears throat> Oo, tapa çıktım, tapa çıktım bir anda. Tapa çıktım, tapa çıktım.
Sorumluluktan nefret ediyorum.
Yok, kuleyi alamayız ki minyonsuz. Minyonsuz.
Yerde yakala.
W atalım şöyle. Hayır hayır hayır. Çok iyi, ölmeyeyim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Mejai'm var. <laughs> Çok güzel. Buraya oynar mıyız? Burada görüş var bu arada ya. Tamam neyse.
Gelecek
Şımarmayalım artık bence. Ya şımarıyor muyuz? Tak. Aynen.
tehlike dönünce de.
<laughs> Yok artık hayal. Üf, ne oyundu be. <clears throat> Aşırı zevk aldım bu. Tak. Tamamdır.
Geleceğe dönme zamanı.
<clears throat> B atalım. Üf, golda bak bu arada bendeki. Ah, yapamadım ya. İtem alıp sonuna kadar. <laughs> Yukarıya gidecektim. Olmadı. <laughs> Neyse neyse.
Denemekten vazgeçme.
Anti. Olur böyle şeyler. Şuraya da alayım. Ya şey oynuyorum. C S G O falan oynuyorum arada. B'ye basıyorum item almak için LoL'de bile. Alışkanlık olmuş. B'ye bastım. Base'de B atmaya çalıştım ya. O yüzden <laughs> store'a giremedim alışveriş yapmak için. Direkt Rabadon alıp R'ye basacaktım. Top'a geri dönecektim. Olmadı.
Yok ediyorum bu arada. Hmm. Oha, smite attım sadece. Ultim geldi bu arada. <laughs> O neymiş abi? Ekko ejder al. Tamam aşkım. Alıyorum. Tak. <clears throat> Tak bir an şöyle. Çok iyi. Şu botu mu itsem ne yapsam ya? Burada pussak mı yoksa birilerini mi beklesek?
O da ne?
Sabır mı? O da ne? İşte geliyor. Özel harekat. <laughs> İçimde ölüyor. Yavaş buharlaştı. Deli gibi güçlüyüm şu an. Oha baksana Q hasarım.
Bir şey itiraf edeyim. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum.
<laughs> Ne yaptım ben de bilmiyorum ya. <laughs> Yok ediyorum ya. O neymiş abi? Tak. Nerede ki bu?
<laughs> Ah be. Neyi zorluyorsam orada. Çıkışta değil mi? Olan Mejai oldu bu arada. Aga be. <clears throat> İşte geliyor. Özel harekat. Really fucking comeback. Dum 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 dum. Uf, yedi yüz altmış sekiz A P ne abi?
Bunu bir daha yapmasan.
Şöyle blue alayım.
Kurallar yıkılmak için.
Tertemiz. Tapı mı itsek acaba? Tapı itelim ya. <clears throat>
İşler kendi kendine düzelecek değil mi?
Nerede? <laughs> Neden benim başıma? Bitirelim oyunu bu arada ya. Sıktı çünkü.
Dikkat et. Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmiyor.
Tak. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atarsanız çok sevinirim.